Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim. Bugün sizlerle birlikte YouTuber's Life OMG oynayacağız. Şöyle her şeyimizi ayarlayalım. Yeni oyun dedik. Ve arkadaşlar bu YouTuber olma oyunu. Şöyle girişimizi geçelim. Böyle sesimizi iyice bir kısalım. Şöyle bir kendime benzeyen bir karakter yapacağım.
Темная ночь, только пули свистят.
Bu ne, gay misin dayı? Ama bunun saçı niye pembe? Siyah. Şöyle yapsam daha şekil duruyorum vallahi ya. Kel mi yapam sen dayı? Ha, saçım böyle olsun. Gözler benim kahverengi. Ağız. Şöyle bir şey yapak. Sakal. Sakalım yok. Bıyık. Mor bıyık mı olur? Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Full mavi. Hadi şunlar da mavi olsun. Gözlük olmasın. Gözlük kullanmayalım. Onayla dedik. Ben ne istiyorum? Süper yıldız. Süper yıldız olacağım. Oyun kanalı olacağım. Kanalın adı. Neydi lan benim kanalın adı?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir emin olamadım. Evet, burayı kapatabiliriz. Başla. Ve kendi YouTube kanalımızı başlattık. İlk videolarımı bu odada yapmaya başlamıştım. Annemin yanına daha yeni taşınmıştım ve buralarda fazla arkadaşım yoktu. Bir numaralı YouTuber olmadan önce neler öğrendim bakalım. Ne öğrendi bizim bu? Karakterini, ha ben bunları biliyorum. Atla lan. Şöyle arkadaşlar, altla basıyor falan. CTRL. CTRL değil. Bir dakika dur, bu değil. Şöyle böyle bir şeyler yapıyor. Bunu hareket ettiriyoruz. İlk şeyimiz öğrenci hayatı. Ne bu öğrenci hayatı? Annenlerin evinde yaşarken aylık sınavlarına çalışman gerek. Sınavlarda başarısız olursan annem vaktini çalan diğer şeylere el koymaya başlayabiliriz. Örneğin YouTube, yani YouTube.
Sınavları düşünmekten bıktın mı? Kendi evine çıkana kadar hem ders çalış hem de etkileyici kariyerine başla. Oldu. Kanallar göründü. Abonelik takımdan asla bitmiyor diyor. 1000 aboneye şey alacağız. Okula dönüş, okula gideceğiz aynen. Yeni bir oyun falan filan filan falan. Ne yapıyorsun oğlum? Duvara girmiş adam. Alışverişe gitme. Param yok. Param yok.
Param yok, param yok. Param kalmadı. Param yok.
Bir dakika, benim kaç para param var? 4000 lira. Para değil ya. Neyse arkadaşlar. Devam edelim biz. Empire Planet diye bir şey almışız. Empire Planet 2 diye bir şey almışız. Empire Planet 2 alalım. Oynanış yapalım. Bilgisayara bak. Düşük çözünürlük. Filtre yok. Tek görünüm yapalım. İstasyon. İstasyon ne? USB 2.0 var. Ne diyelim? İlk videom sağ YouTube. Gizli bir eşya buldum. Biz biraz açalım. Komik. Komik olalım. Oyun başlaması kalan süre. Teknik yorum yapalım. Ölmeyelim şimdi komiklikten. Çok komik bu. Şöyle yapalım. Ne ekleyelim? Yumuşak odaklanma ekleyelim. Nokta ekleyelim. 2 saat 2, 2 saat 10 dakikaya yaklaşık video hazırlanıyor. İyi bir şeyler var. Hadi.
Bela sereme çavê te raperîne za xemlate çilo çar biskezîne.
Neyse şurada uyuyalım arkadaşlar ve ilk bölümümüzün sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya gel lan sarı kafa. Aman. Siyah kafa, kara kafa buraya gel. Benim kara kafa niye gelmiyor? Hepinize aman ne merhaba. Ben iyice kafayı yedim. Beynim sulandı oyununa. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi bir izlenti bekliyorum. Atabildiğiniz kadar like atmayı, abone olmayı falan filan işte ıvır zıvır yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Şu OBS'yi de kapatalım. 13 dakika olmuş.